Çin'in hikayesi, bin yıllar boyunca dokunmuş bir halı, imparatorlukların yükselişinin ve düşüşünün bir anlatısı. Sarı Nehir boyunca uzanan verimli ovalardan Çin medeniyetinin tohumları atıldı. Şia Hanedanlığı, zamanın sisleri arasında gizlenmiş olsa da geleneksel olarak Çin'in ilk hanedanlığı olarak kabul edilir. Onu takip eden Shang Hanedanlığı, bilinen en eski Çin yazısının gövdesi olan kehanet kemikleri de dahil olmak üzere bir arkeolojik kanıt hazinesi bıraktı. Zhou Hanedanlığı, Konfüçyüsçülük ve Taoizmin yükselişine tanıklık ederek birleşik bir Çin kimliğinin temelini attı. Çin tarihinin seyri hem iç hem de dış çatışmalarla şekillendi. Bu çatışmalar Çin'in siyasi, kültürel ve sosyal yapısını derinden etkiledi. Yedi rakip devlet arasında yoğun bir savaş dönemi olan Savaşan Devletler dönemi, M Ö iki yüz yirmi birde Çin'in Çin Hanedanlığı altında birleşmesiyle sonuçlandı. Bu birleşme Çin'in gelecekteki imparatorluk yapısının temelini attı. Birleşik Çin'in ilk imparatoru Qin Shi Huang yönetiminde merkezi bir yönetim sistemi kuruldu ve Çin Seddi'nin inşasına başlandı. Bu duvar Çin'i kuzeyden gelen istilalardan korumak için inşa edildi ve imparatorluğun sınırlarını belirledi. Çin'in ardından gelen Han Hanedanlığı, Çin medeniyetinde bir altın çağı başlattı. Han Hanedanlığı döneminde bilim, teknoloji ve kültürel alanlarda büyük ilerlemeler kaydedildi. Bu dönemde Çin, sanat, edebiyat ve teknolojideki gelişmelerle kültürel ve ekonomik olarak gelişti. Kağıt yapımı, porselen ve ipek üretimi gibi yenilikler, Çin'in dünya üzerindeki etkisini artırdı. Doğu ile Batı'yı birbirine bağlayan ticaret yolları ağı olan İpek Yolu, mal, fikir ve kültür alışverişini kolaylaştırdı. Bu yol sadece ticaret değil, aynı zamanda kültürel etkileşimler için de önemli bir kanal haline geldi ve Çin'in dünya tarihindeki yerini pekiştirdi. Çin, imparatorlardan sanatçılara, bilim insanlarından yenilikçilere kadar sayısız birey tarafından şekillendirildi. Her biri tarihin akışını değiştiren önemli katkılarda bulundu. Tang İmparatoru Taizong'un hükümdarlığı, siyasi istikrar ve kültürel gelişmeyle damgasını vurmuş, Tang Hanedanlığı'nın zirve noktası olarak kabul edilir. Onun liderliği altında Çin, sanat ve bilimde büyük ilerlemeler kaydetti. Bir Tang Hanedanı ressamı olan Wu Daozi'nin eserlerinde neredeyse doğaüstü bir gerçekçiliğe sahip olduğu söylenirdi. Onun fırça darbeleri, izleyicilere canlı ve dinamik sahneler sunardı. Çoğunlukla Budist ve Taoist temaları betimleyen duvar resimleri, gören herkesi büyüledi. Bu eserler, dönemin dini ve kültürel zenginliğini yansıtır. Bilim ve teknolojide bir Han Hanedanı polimatı olan Zhang Heng, astronomi, matematik ve mühendisliğe önemli katkılarda bulundu.
Onun çalışmaları modern bilimsel yöntemlerin temelini attı. Dünyanın dört bir yanından depremleri tespit edebilen ilk sismometreyi icat etmekle tanınır. Bu icat, sismoloji alanında devrim yarattı ve Zhang Heng'in dehasını gözler önüne serdi. Çin'in bilim, teknoloji ve kültüre katkıları insanlık tarihini şekillendirdi. Kağıt ve baskının icadından barut ve pusulanın geliştirilmesine kadar Çin'in yenilik mirası yadsınamaz. Çinli matematikçiler cebir, geometri ve trigonometride önemli adımlar attılar. Çinli gökbilimciler sofistike takvimler geliştirdiler ve tutulmaları doğru bir şekilde tahmin ettiler. Bitkisel ilaçlar ve akupunktur üzerine vurgu yapan geleneksel Çin tıbbı, dünya çapında milyonlarca insan tarafından uygulanmaya devam ediyor. Resim, kaligrafi, şiir ve porseleni kapsayan Çin'in zengin sanatsal mirası yüzyıllardır büyülemekte ve ilham vermektedir. Çin'in ekonomik ve siyasi görünümü dramatik bir dönüşüm geçirerek küresel bir güç merkezine dönüştü. Ülkenin ekonomik yapısı, devlet işletmelerini hızla büyüyen bir özel sektörle harmanlıyor. Çin'in siyasi sistemi, Çin Komünist Partisi'nin iktidarda tekel olduğu, Çin karakteristiklerine sahip sosyalizme dayanmaktadır. Ülkenin yönetim yapısı, gücün merkezi hükümetten yerel düzeylere doğru aktığı hiyerarşik bir yapıdadır. Geniş bir iş gücü havuzu ve devlet desteğiyle beslenen Çin'in ekonomik yükselişi, onu dünyanın en büyük ikinci ekonomisi haline getirdi. Çin'in dini yapısı, inanç ve geleneklerden oluşan karmaşık bir dokudur. Bu yapı binlerce yıllık tarih boyunca şekillenmiş ve gelişmiştir. Çin'de din ve ruhaniyet günlük yaşamın ayrılmaz bir parçasıdır ve toplumun her kesiminde derin izler bırakmıştır. Çin resmi olarak ateist bir devlet olmasına rağmen nüfusun önemli bir kısmı çeşitli dini uygulamalara bağlıdır. Bu uygulamalar Budizm, Taoizm, Konfüçyüsçülük ve halk dini gibi farklı inanç sistemlerini içerir. İnsanlar tapınaklarda ibadet eder, festivallerde ritüeller gerçekleştirir ve günlük yaşamlarında dini semboller kullanır. Animizm, ata kültü ve çok tanrıcılığın bir karışımı olan geleneksel Çin halk dini bin yıllardır uygulanmaktadır. Bu din, doğa ruhlarına, atalara ve çeşitli tanrılara tapınmayı içerir. Halk dini özellikle kırsal bölgelerde güçlü bir şekilde varlığını sürdürmektedir. Ata saygısı, ölen aile üyelerine saygı göstermeyi ve onların rehberliğini aramayı içerir. Bu uygulama, aile bağlarını güçlendirir ve geçmişle olan bağlantıyı korur. Atalara sunulan adaklar ve dualar, onların ruhlarının huzur bulmasını sağlar. Çin'e İpek Yolu üzerinden gelen Budizm hızla kendine yer edindi ve kendine özgü özellikler geliştirdi. Budizm, Çin kültürüne derinlemesine nüfuz etmiş ve sanat, edebiyat ve felsefe üzerinde büyük etkiler bırakmıştır. Çin Budizmi, Zen ve saf toprak gibi farklı mezheplerle zenginleşmiştir.
Taoizm, evrenin doğal düzeni olan Dao ile uyum içinde yaşamayı vurgular. Bu felsefe, doğayla uyumlu bir yaşam sürmeyi, içsel huzuru bulmayı ve evrenin ritmine ayak uydurmayı öğretir. Taoist uygulamalar, meditasyon, nefes teknikleri ve doğayla bütünleşmeyi içerir. Himalayaların yükselen zirvelerinden Yangtze Nehri'nin yemyeşil vadilerine kadar Çin nefes kesen güzelliklere sahip bir ülkedir. Çin Seddi, insan dehasının ve Çin'in kalıcı ruhunun bir kanıtı olarak duruyor. Pekin'deki geniş bir saray kompleksi olan Yasak Şehir, yüzyıllar boyunca imparatorluk sarayı olarak hizmet verdi. Qin Shi Huang ile birlikte gömülen gerçek boyutlu askerler olan Terrakotta ordusu, görülmeye değer bir manzara. Yükselen karstik tepeler arasında dolaşan Li Nehri, uhrevi güzellikte bir manzaraya bir bakış sunuyor. Çin'i ziyaret etmeyi planlayan Türk vatandaşları için vize gerekliliklerini anlamak çok önemlidir. Türk vatandaşlarının genellikle Hong Kong veya Macao gibi bölgelere seyahat etmedikçe varışlarından önce vize almaları gerekir. Gerekli vize türü ziyaretin amacına ve süresine bağlıdır. Örneğin turizm, iş, eğitim veya çalışma. Belirli vize gereksinimleri hakkında bilgi almak için önceden Türkiye'deki Çin Büyükelçiliği veya konsolosluğuyla iletişime geçin. Vize başvuru süreci, gerekli belgeleri sunmayı, bir görüşmeye katılmayı ve geçerli ücretleri ödemeyi içerebilir. Çin'de iş arayanlar için iş piyasasında gezinmek dikkatli bir planlama ve kültürel duyarlılık gerektirir. Yabancıların genellikle bir Çinli işverenden sponsorluk gerektiren bir çalışma vizesi almaları gerekir. Çalışma vizesi alma süreci karmaşık ve zaman alıcı olabilir. Bu gereksinimleri anlamak ve potansiyel işvereninizle yakın bir şekilde çalışmak çok önemlidir. Çin işyerleri genellikle hiyerarşiyi, kıdemi ve kolektivizmi vurgular. Meslektaşlarınızla güçlü ilişkiler kurmak ve Çin iş görgü kurallarını anlamak başarı için çok önemlidir. Çin toplumunun merkezinde Çin kültürünün mihenk taşı olan aile birimi yer alır. Geleneksel Çin aile değerleri, çocukların anne babasına saygısını, büyüklere saygıyı ve aile yükümlülüğünü vurgular. Aile üyeleri genellikle birbirine yakın yaşar, birbirlerine destek ve bakım sağlar. Yüz kavramı, sosyal uyumu korumak ve utanç getirebilecek davranışlardan kaçınmak önemli bir rol oynar. Çin'de mutluluk arayışı genellikle eğitim, kariyer ve aile hayatında başarıyla iç içedir.
Çin'in hikayesi, imparatorların, yenilikçilerin, sanatçıların ve filozofların hikayesidir. Dönüşüm ve direncin bir anlatısı olan, ortaya çıkmaya devam eden bir hikayedir. Orta Krallık'ın kalbine daha derine inmeye hazır mısınız? YouTube kanalımız Temaşahane'ye abone olun ve Çin'in ve ötesinin harikalarını keşfederken bize katılın. Öngörüler, maceralar ve büyüleyici hikayelerle dolu yaklaşan videolarımızı kaçırmayın. O abone ol butonuna basın ve Temaşahane ile unutulmaz bir yolculuğa çıkın.